Teknoloji Mutfağı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlere unutmuş olduğumuz ya da e, bilmediğimiz WinRAR yani arşiv dosyalarının nasıl şifresini kırmamız gerektiğini anlatacağız. E, bunun için bir adet yazılımımız e, gerekli. İnternetten hemen nasıl indirmemiz gerektiğini anlatarak başlıyoruz. Bu şekilde yazıyoruz. En baştaki siteye girdik. sekiz megabayt dosyamız indirmeye başladı. WinRAR dosyasından çıkarıyoruz seti bu. Kurulum işlemine devam ediyoruz. Boş bırakıyoruz burayı. Kurulum işlemimiz tamamlandı. Ee, şimdi programımızı full yapacağız. Dosya konumunu açıyoruz. Buradan pack diyoruz. Next. Programımızı açabiliriz. Şimdi hemen bir deneme yapalım yazılım ile. Ee, bir tane do- dosyayı WinRAR'layacağım. Şifre koyacağım ve bunu e, program ile kır- kırmaya çalışacağım. Parola seçiyoruz. Ee, uzun sürmemesi için ben dört haneli bir şifre yazdım. WinRAR'lama işlemi tamamlandı. Şimdi bu WinRAR'ladığımız dosyayı e, programımız içinde open diyerek açıyoruz. Bundan önce e, şifrenin özelliklerini buradan belirtebiliyoruz. Büyük harf, küçük harf ya da sayı içerikli olarak. Sayı içerikli olarak seçtim ben. E, buradan open diyoruz. WinRAR'ı seçtikten sonra açıyoruz ve hemen başlıyor zaten. Kırmasını bekleyeceğiz bu aşamada.
Kırılma işlemi tamamlandı. Ee, gördüğünüz gibi şifreyi iki bin on sekiz olarak buldu. Hemen deneyelim. Evet. Sorun yoktur. Ee, siz de bu şekilde, e, tüm WinRAR şifrelerini kırabilirsiniz. Sadece, e, bu şekilde seçtiğiniz zaman biraz daha uzun sürüyor ama sonuç yüzde yüz garanti bir şekilde, e, bulacaktır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.